Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2020 kariyer videosuna devam ediyoruz. Altınordu kariyerindeyiz. İkinci bölümle devam ediyoruz. Videoların devamını kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Evet, şöyle hemen önce bir bakalım nerede kalmıştık. Sırada Adanaspor deplasmanı var. Ligde 3. sıradayız. Bir maçımız eksik. Diğerleri oynadılar. 2 puan fark vardı normalde lider Akhisar'la ama onların bir maç fazlası var. Eğer kazanırsak yine 2 puan farkla devam edeceğiz. İstatistiklerde bizim yedek golcümüz var. Rüzgar artık yedek kalacak. Pelistri var kanat oyuncumuz ve yedek golcümüz yine Ugray var. Hemen şöyle bakalım. İlk maçımıza doğru gidelim. Adanaspor deplasmanına. Adana 5 Ocak stadyumunda ilk düdük geliyor ve maç başlıyor. Digao 3. dakikada kart gördü. Adanaspor'da kırmızıyı da gördü. Kanat oyuncumuzla 1-0 öne geçtik, hatta 2'yi de buluyoruz Shine'le. Şöyle stoperimiz kart gördü. Ravil Tagir gelsin oraya. Kanatlarımızla yerini değiştirelim. İkinci yarıya böyle, hatta Kolman'ı da alayım oraya. Sağ beke de artık yavaş yavaş onu monte edeceğiz. İkinci yarıya da başlayalım. 2-0 öndeyiz. Son dakikalar artık maçta ve Adanaspor'u 2-0 yeniyoruz. Onlar da maçın başında hemen 10 kişi kaldılar zaten. Galibiyetimizi aldık. Liderle puan farkını 2'ye düşürdük. Yavaş yavaş inşallah liderliğe doğru yürüyeceğiz. Bakalım sırada Eskişehir maçı var. Hadi gidelim. Buca Stadyumunda konuğumuz Eskişehir. Puan kaybına tahammülümüz yok. Şampiyonluk için önce bir liderliği almamız gerekiyor. Bu yüzden üst üste galibiyetlere ihtiyacımız var. İlk yarıda karşılıklı goller vardı ama son dakikasında attığımız golle bir farkla önde bitiriyoruz. 2-1 öndeyiz. Hemen şöyle Jojic gelsin buraya. Kanatlarda da yine böyle devam edelim. Deadlander bu maçta gol attı mı? Hayır, daha atmadı. Evet, Eskişehir 2-2 getirdi. 3-2 yaptık. Koruyalım bunu ve maçı 3-2 kazanıyoruz. Eskişehir'de 3-2 yeniyoruz. Evet, Eskişehir'de 3-2 yendik. Ligde yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. Bakalım rakiplerimiz puan kaybı yapmamış. Fark hala 2 puan. Evet, liderliği alabileceğimiz maç olur belki. Akhisar'la deplasmanda karşılaşacağız. Hadi gidelim bu zorlu maça. Evet, Akhisar Arena'dayız. Zorlu maç için her şey hazır. Çikaleşi, Muhammed Reis, Burhan Eşer, Onur Ayık, gerçekten Sissoko, Visayevic, Dani Novenku, Tamamen Süper Lig takımı Lukacs, Rotman çok zorlu bir ekip. Ama yeneceğimizi umuyorum. İnşallah bunu başarırız ve ilk düdük geliyor maçta. Haydi Altınordu, haydi gençler. Shine 12. dakikada 1-0 öndeyiz. İlk yarıyı böyle bitiriyoruz. <clears throat> İlk yarıyı 1-0 bitiriyoruz ama ikinci yarı için şöyle Bekdemir gelsin oraya. Forvetlerimiz devam etsin. Tetayn devam etsin. Okan Derici biraz kötü ama yapacak bir şey yok. İkinci yarıya da böyle başlıyoruz. Haydi Altınordu. Maçta dakikalar tükeniyor. 1-0'lık üstünlüğümüz devam ediyor ve böyle bitiriyoruz. Bravo be. Bravo çocuklar. Muhtemelen lider olacağız ama averaj farkı vardı. Diğer rakibimizin de kaybetmesi gerekiyor. Bakıyorum onların maç yok. Evet. Fatih Karagümrük de puan kaybetti. Liderliği alıyoruz. Bir puan daha fark yaptık. Şu an zirvedeyiz. Altınordu bakalım bunu sezon sonuna kadar sürdürebilecek miyiz? Şimdiki konuğumuz Altay. Hadi maçımıza gidelim. Evet, Buca Stadyumunda konuğumuz Altay Spor ve galibiyet kovalayacağız. Liderliğimizi perçinlemek için. Güngör kart gördü. Bizden de Kolman kart gördü. İlk yarıda maalesef iki takım adına da gol yok. Hemen şöyle Kolman'ın yerine Kandemir gelsin. Golcülerimizi yerini değiştirelim. Kanatlar da böyle devam etsin ve ikinci yarıya başlıyoruz. Latza 1-0, 3-0 bir yanda Tettani 3-0 yaptı maçı. Rakipte 10 kişi ve 3-0 kazanıyoruz. Evet, 3-0 kazandık. Bakalım artık Akhisar'ın puan kaybedip zirvede tek kalmayı bekleyeceğiz. Onlar da maçını kazanmış. 26. haftada Erzurum deplasmanına gideceğiz. Zorlu bir mücadele olacak. Hadi gidelim o zaman. Erzurum'dayız ve ilk düdük geliyor, yine güçlü bir ekip. Erzurum kendi sahasında iyi ama biz yenmeye çalışacağız. Tettani ile 1-0 öndeyiz. İlk yarıyı da böyle bitirelim. Evet, ilk yarı böyle bitiriyoruz. Kaminski, Artur Zagre'nin yerine, Ömer Kandemir de Kolman'ın yerine gelsin. Şöyle yerlerini de değiştirelim ve ikinci yarıya da böyle başlayalım. <coughs> Evet, maçta son dakikalar 2-0'a getiriyoruz, rahatlıyoruz ve maçı da böyle bitiriyoruz. 2-0 Erzurum deplasmanından da kayıpsız dönüyoruz. Evet, şöyle bakalım diğer rakiplerimiz ne durumdaydı?
Evet, puan farkını 3'e çıkarıyoruz. Güzel. Akhisar'la puan farkını 3'e çıkardık. Yavaş yavaş farkı açmaya çalışacağız inşallah. Sırada Balıkesir var. Hadi gidiyoruz hemen maça. Evet, konuğumuz Balıkesir ve ilk düdük geliyor. Haydi Altınordu. Şahin maçın başında hemen kart gördü. Yarım saatlik dilimde de gol sesi çıkmıyor ve ilk yarıda böyle tamamlanıyor. Stoperimiz Belakoç Tagire yerini bıraksın. Tadler'in yerine de Bekdemir gelsin ve ikinci yarıya böyle başlayalım. Hadi bakalım. Okan Derici 1-0 ama Hodzic hemen cevap verdi. 1-1 son dakikalar gol gelmiyor ve Balıkesir'le 1-1 berabere kalıyoruz. Yani Balıkesir zaten oyunu da üstün oynamış ama 1-1 neyse ki biz kurtulmuşuz o zaman. Şöyle bakalım. Liderlik devam ediyor. Bir puana düştü fark ama hala zirvedeyiz. Evet, 28. haftada Hatay deplasmandayız. İlk düdük geliyor. Maç başlıyor. Kartlar maç başında hemen karşılıklı kartlar geldi. Devreyi de böyle tamamladık. İki maçtır sıkıntılardayız. Şöyle Pellistri gelsin. Tadler'in yerine Bekdemir'i alalım. Jojic gelsin buraya. İkinci yarıya da böyle başlayalım. Shine'la 1-0 öndeyiz. Tetani 2-0. Tetani 2-0, 3-0. Maçı da 3-0 tamamlıyoruz. Neyse ki korktuğumuz olmadı. 3-0 temiz bir galibiyetle evimize dönüyoruz. Şöyle hemen bakalım puan sıralamasına. Puan farkı Akhisar'la yine 3 puana çıkıyor. Güzel. 3 puanla devam edecek yine puan farkı. Sıradaki maçımız Bolu. 29. haftadayız ve konuğumuz Bolu Spor. İlk düdük geliyor. Haydi Altınordu. Maçta ilk 15 dakikada gol sesi çıkmıyor. Hatta ilk yarım saatlik dilim derken ilk yarıyı böyle tamamlıyoruz. İlk yarıyı böyle tamamlıyoruz. Kendi sahamızda galibiyet almamız gerekiyor. Şöyle Ömer Kandemir değil de Bekdemir gelsin oraya. Şöyle bir bakayım. Bu şekilde oynayalım ya ikinci yarıyı da. Fukodinovic 1-0 önde Bolu. Shine 1-1. Ya aklımdan geçiyordu ya, ısrarla oraya baktım ama sırf çift yönlü diye Jojic'i almak istemedim ve bakın maçı vermemize neden olacak. Shine sen gel buraya, golünü de attın, teşekkür edelim. Böyle devam edeceğiz. 10 kişiye düştük. Maçı da 10 kişiyle 1-1 tamamlıyoruz. İşte çıkarmayınca başımıza bela oluyorlar yani. İlk yarıda kart gördüğü zaman ikinci yarı illa çıkaracaksın. Yoksa başınızı böyle yakıyorlar.
Neyse. Lig mücadelesi çetin geçecek öyle görünüyor. Adana Demir deplasmanda yok diyor da eğer desteğimiz varsa ceza ya da ceza desteği kullanmayacağım. Bir bakalım sıradaki maçta cezalı görünüyor mu? Evet, cezalı görünüyor. Oynatmayacağım. Onun yerine kim oynar? Jojic orada oynayacak. Öyle devam edeceğim. Şimdi bakalım. Gol kralı listesi ne durumda? Bizden kimse yok. Hiç alışık olmadığım bir durum. Şöyle bir bakalım, yeni golcülerimiz ilk 20'ye de daha girmemişler. Devre arasında geldiler. Bakalım sezon sonuna kadar ilk 20'ye girebilecekler mi? Evet, cezaya bakarken Adana Demir deplasmandaydık ama onu sezon başını gösterdiği için öyle oyunun bir saçmalığı. Ama yine de maalesef maçta oyuncumuz Okan Derici yok. Onun yerine Jovic sahada ve ilk düdükte geliyor. Hadi bakalım. <coughs> Tilander kanat oyuncumuz da 1-0 öndeyiz. Latza 2-0 yaptı. İlk yarıyı da 2-0 önde bitiriyoruz. Şöyle kanatların yerini değiştireyim. Takımla çok oynamadan ikinci yarıya başlayayım. Tetani 3 yaptı. Beykan Şimşek 3-1'e getirdi ama ben onları söylerken Şahin ve Jojic maçı 5-1'e taşıyorlar. 5-1 kazanıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Şöyle bakalım sıradaki maçımıza. Şampiyonluk yolunda Fatih Karagümrük deplasmanına gidiyoruz. Yavaş yavaş ligin sonuna doğru geliyoruz ve her puan altın değerinde. Şimdi de Fatih Karagümrük deplasmanda galibiyet arayacağız. Dari 1-0 önde, Karagümrük, Tetani, Şahin 2-1 öndeyiz. İlk yarıda henüz maçı çevirdik. Çevirdik ama bunu korumamız gerekiyor. Hemen şöyle Kandemir gelsin oraya. Forvet çıkarmayacağım. Şöyle kaydırayım ve ikinci yarıya da böyle başlayacağım. Evet, üstünlüğümüzü korumamız gerekiyor. Son 15 dakikaya girdik. Serus stoperimiz 86'da kırmızı gördü ama neyse ki maçı öyle bitirdik. Gol yemedik. Zaten bayağı bir üstünde oynamışız deplasmanda. 19 şut çekmişiz. Ama skor 2-1. Şöyle hemen bakıyoruz. Sıradaki rakibimiz İstanbul AŞ. Oraya gideceğiz. İnşallah ama Serus da maçta oynar, cezalı olursa işimiz zor. Evet, ligdeki konumuz İstanbul. Serus'ta sahada ceza vermemişler. Maç başladı. Tetani ile 1-0 öndeyiz. Şahin 2-0 yaptı. İlk yarıda 2-0 önde bitiriyoruz. Şöyle Serus atılmadan Ravil Tagir gelsin oraya. Artur Zagre oynasın. Kaminski'ye gerek yok. İkinci yarıya da böyle başlıyoruz. <coughs> Evet, 3-0 Jojic maçı 3-0'a getirdi. Maçı da 3-0 kazanıyoruz. Altınordu artık şampiyonluğa doğru gidiyor. Son iki hafta Akhisar yakamıza yapıştı, bir türlü bırakmıyor. Gerçekten çok çetin bir şampiyonluk mücadelesi. Bir puan fark var. Yani bir mağlubiyet bizi şampiyonluktan edebilir. Hatta bir beraberlik bile Akhisar 2 maçını kazanırsa bizi şampiyonluktan edebilir. Mükemmel bir yarış içindeyiz ve Ümraniye deplasmanına gidiyoruz. Evet, ligdeki son deplasmanımız Ümraniye'deyiz. İnşallah buradan da bir galibiyet çıkaracağız. Maç başlıyor. Rakipte kart var. Göksu kart gördü. Son dakikalara doğru geldik. İlk yarıyı beraberlikle bitiriyoruz. Gerçekten heyecanlandım şu an. Bekdemir gelsin oraya. Jocic'in yerine Latza'yı alalım. İkinci yarıya da böyle başlıyoruz. Tetani attı. 1-0 öndeyiz. Okan Derici 2-0. Gerçekten bir an heyecanlandım. Acaba dedim ama maalesef hiçbir sıkıntı çıkmadı. Ve maçı kazanıyoruz. İnşallah kaybetmiştir Akhisar ve şampiyonluğumuzu ilan edeceğiz. Akhisar hayır görünmüyor. Akhisar maçını oynamamış. Şöyle sizlerle beraber ilerleyeceğim. Akhisar'ın maçını hep beraber bakalım. Evet, Akhisar'ın kaybetmesini bekliyoruz şampiyonluğu ilan etmek için. Evet, hala gelmedi. Akhisar Menemen. Akhisar Menemen. Berabere kaldılar. Averajlara bakacağım. Biz kaybedersek ve onlar kazanırsa şampiyon oluyorlar. Averajda şampiyon oluyorlar. Çok zorlu bir maç. Bu yüzden hangi maç oynayacağız? Keçiören maçını simüle etmeyeceğim. Normal oynayacağız. Hem de oradan güncel puan durumunu da kontrol edeceğiz. Evet, şampiyonluk yolunda son 90 dakika Keçiören rakibimiz ve maça başlıyoruz. Evet, takımlar sahaya çıkıyor. İlk düdüğü bekliyoruz. Evet, maç başlıyor. Maça da biz başladık. <clears throat> Evet, ilk hata yapacak mıyız? Hata yaptılar. Shine'a çıkıyoruz orada. Tetani var ortada. Shine geri çıkardı. Pellistri. Coleman. İyi bir orta. Bir kafa geliyor ve gol. Latza. 1-0 öndeyiz. Latza ile öne geçiyoruz hemen maçın başında. Şöyle şuradan Güncel skorlar diyelim. Karşılaşmalar olarak bakalım. Akhisar Adanaspor'u konuk ediyor ve biz buraya bakarken gol geldi. Gol geldi 2-0. Artık oraya bakmamıza gerek yok. Biz galibiyeti kaçıracağımız zaman bakarız. 2-0 öndeyiz. Pelistri orta karıştı oralar. Gol sesi çıkmadı oradan. Evet. 2-0 öndeyiz. Golü yani listeyi takip ederken ikinci golü de attık. Çok iyi başladık maça. Şimdi geliyorlar. Orta geliyor. Bir kafa dışarıda. Tehlikeli geldi. Keçiören ama kafa vuruşu dışarı çıkıyor. Evet, maçta dakikalar tükeniyor. Yavaş yavaş sona ilk yarının ortasına geldik. Çok da pozisyon yok ama biz skoru aldık zaten. Bizim için çok fazla da önemli değil. Korner kullanıyoruz yine Pelistri ile dakika 32. Orta geliyor. Bir kafa. Orada çıkardılar ve savunma topu taca atıyor. Rahat bir maç geçiriyoruz. Hemen maçın başında 2-0 yakaladık. Çok iyi başladık. Hadi oradan bir gol daha çıkarır mıyız? İlk yarıyı 3-0 bitirelim. Telander. Telander. Orta geliyor. Bir kafa ve gol. Tetani. Tetani takımını 3-0 üstünlüğe geçiriyor ve hemen gol sevinci çimlere kayıyor. İlk yarı böyle bitecek mi? Gerçi pozisyon belli olmuyor ama orada bitirecek gibi. Orta geldi. Shine, Shine, ne bitmesi, ne bitmesi, ben daha gol atacağım diyor ve maçı 4-0'a getiriyor. İlk yarıda tribünleri alkışlıyor Shine. Çok rahat bir maç oldu. İlk yarı 4-0 yakaladık. Bakalım ikinci yarıda bizi neler bekliyor. Şöyle değişiklik yapmak istiyorum. Ravil Tagir Belatoji'nin yerine oyuna girsin. Şöyle golcülerimizi de değiştirelim. Pelistri de sola gelsin ve ikinci yarıya böyle başlayalım. Keçiören başladı ikinci yarıya. Orta sahada topu kaybettiler. Evet, şampiyonluğa doğru artık gidiyoruz. Tribünler şarkıları söylemeye başladılar. Bu saatten sonra dönmez 4-0'dan. Hatta daha da fark açabiliriz. Okan Derici geriye döndü. Artur Zagre. Zagre'nin ortası, bir kafa dışarıda. Tetani'nin kafası dışarı çıkıyor.
Maçta artık son 30 dakikaya giriyoruz. 30 dakikalık dilimde bakalım başka gol olacak mı? Artık şampiyonluğumuz garanti. İlk sezonda şampiyonluğu elde ettik. Bu çok iyi oldu gerçekten. Karıştı oralar. Serus, stoper Serus maçı 5-0'a getirdi. Şampiyonluğu garantiledik demiştim. Artık emin adımlarla gidiyoruz. İlk sezon şampiyon olduk. İkinci sezonda bakalım Süper Lig'de nasıl bir başlangıç yapacağız. Orada bizim için çok önemli. Bu arada 5. 6. gol gelmedi. Top dışarıda. Mükemmel bir takım kurduk. Bu takım bence Süper Lig'de de ya ilk yarı zorlansa bile geliştikçe oyuncularım ikinci yarıda yine etkili olabilecek bir kadro. Ama tabii ki eksiklerimiz var. Oyun kurucumuz eksik. Orta sahada istediğim oyuncular değil. Hızları düşük çift yönlerin. Onların hepsini bir bir düzelteceğiz. Şampiyonluk kutlamalarına gideceğiz. Öncesinde son dakika artık Tetani bir golle mi bitirecek maçı? Tetani vurdu dışarıda. Topu dışarı attı. Artık hoca bitirsin bari. Şampiyonluk kutlamalarına başlayalım. Bravo Altınordu şampiyon. Aslında iyi sezon geçirdik. Bakmayın yani Akhisar arkamızdan yapıştı. Yoksa farkı açıp rahat bir şampiyonluk yaşayacaktık. Ancak Akhisar buna müsaade etmedi. Arkamızdan yapıştı geldi. Şöyle 3 puan fark attık ama bir sonraki rakibimizle aramızda da 9 puan var. Öbürüyle yine fark açmışız. İstatistiklerde gol krallığında bizden kimse yok ama bakın ikinci yarıda aldığım Tettani 13. sırada, Şahin'de 17. sırada 12 ve 13 gol atmışlar. Gol kralı kaç golle olmuş? 26 golle. Yani ligin başında oynasa demek ki zirveyi alacaklardı. 26 maçta 26 gol, 30 maçta 22 gol. Bizimki ne yapmış Tettani? 14 maçta 13 gol. Yani onları rahatlıkla yakalayabilirdi. Olmadı. Neyse artık önümüzdeki sezon. Hemen şöyle bir bakalım. Ligin oyun kurucusu Tanju Kayhan seçilmiş. Altın eldiven Saranov. Altın ayakkabı Emrah Baysan. Yılın oyuncusunu görelim şöyle hep beraber. Yılın oyuncusu Fezeyn Adana Spor'dan. Yılın genç oyuncusu Rasol ve bizden buralarda hiç kimse yok. Mehmet Akyüz mü? Benim bildiğim Mehmet Akyüz forvetti ama bu başka Mehmet olsa gerek. Evet, oyuncu performanslarımıza bakalım bir. Kendi takımımızda neler yapmışlar. Çerki'ye bakalım. Sadece ideal 11'imizi inceleyeceğim. Bastian Çerki. Yani çok düşük overallerlerde onun yerine kaleci alacağım ama gerçekten 14 maçta da çok iyi bir performans. 9-21 müthiş bir performans göstermiş Çerki.
Armel Bella Ketchup 18 yaşına geldi. 56 overall'e çıkardık. 2.5 değeri var. Fizik olarak güzel. Diğer nitelikleri de yükselmeye devam ediyor. Belki onun yerine de sol ayaklı bir transfer yapabilirim. 37 maç 3 gol 7.43 ortalama, yine güzel bir katkı. Devre arasında transfer ettiğimiz Ahmet Serius Sierhus 17 yaşında stoper, yaklaşık 5 milyon değeri var. 55 overall'e çıkardık. Fizik olarak güzel durumda. Çok iyi. Diğer niteliklerini yine geliştireceğiz. İstatistiklere baktığımız zaman da 14 maçta 3 gol 1 asist 8 ortalama, gerçekten çok iyi. Tagir'e bakalım, bir de onu oynatmadık ama transfer listesine koyabilirim. Gerçekten çok yetersiz. Ama değeri düşük zaten. Ragil bizden biri, elimizde dursun şimdilik. Arthur Zagre. Arthur Zagre hız, dayanıklılık, çalışkanlığı vesaire güzel. Yani gelişimi ne kadar olur bilmiyorum. Belki değiştirebilirim ama şu an için bizi idare ediyordu. 32 maçta 2 asisti var. Ortalaması da 6.88. Arthur Zagre'nin şimdilik onunla devam edeceğiz gibi görünüyor. Evet, sağ bek için Kolman'ı aldık. Kolman'a da bakalım. Mauricio Colman 17 yaşında. Sağ ayaklı oyuncu, Arjantinli, 54 overall'de. Hızı, dayanıklılığı, çalışkanlığı, gücü çok güzel. Defans özellikleri de zihinsel olarak iyi ve geliştireceğimiz bir oyuncu Mauricio Colman. 11 maç 2 asist 7.45 güzel ortalama. Orta sahanın ortasında Okan Derici oynuyordu. Onu satacağız. Katkısı ne olmuş? 35 maç 4 gol 7 asist. Latsa'yı aldık. Latsa biraz idealde oynuyordu. 12 maçta 13 maç oynamış. 3 gol 1 asist. Güzel ortalama ama fizik olarak düşük olduğu için onu da satacağız. Elden çıkaracağız önümüzdeki devre arasında. Kanada Tedler'i almıştım. Kevin Tedler fena değil. Bu lig için iyi bir oyuncuydu. 14 maçta 3 gol 4 asist 6.86 ortalaması var. Pelistri'miz var. Yine onun üzerine çok duracağım. Eminim ki güzel yerlere getireceğiz onu. Facundo Pellistri 58 ortalamada 2.5 değeri var. 18 yaşında. Şöyle baktığımız zaman da hız, dayanıklılık, çalışkanlığı güzel. Diğer niteliklerini geliştirmeye çalışacağız. Özel yeteneği de var. 36 maç, hatta 37 maç, bir maçta sonradan girmiş. 12 gol, 11 asist, ciddi güzel bir katkı. Facundo Pellistri'den bir kanat oyuncusu için iyi bir katkı. Evet, Shine. Ethan Shine 17 yaşında, 1.82 boyunda, 84 kilosu var. 3 milyona yakın değeri ve 54 overall'de Ethan Shine. Hızlı, hava kabiliyeti var. Soğukkanlılığı var. Özel yeteneği var. Onu geliştireceğiz. 14 maçta 12 gol, 2 asist yapmış yine bizim için.
Gift Tetani var. Yine her iki ayağını kullanıyor. 1.75 boyunda, 52 overall'de, 2.62 ortalaması var. Genel forvetimiz. Hızı var. Çalışkan bir oyuncu. Uzaktan şutlar var. Geliştirmeye çalışacağız. İnşallah beklediğimiz seviyede gelişimi olur. Şu an için iyi durumda. 14 maçta 13 gol, 1 asisti var. 8.36 ortalamada. Son olarak Ugray. Roland Ugray. Paramız ona yettiği için almıştık. 48 overall'e kadar çıktı. Değeri de gayet güzel. 18 yaşında, yani satacağız. En azından 1 milyona yakın para kazanırız diye umuyorum Roland Ugray'den. Serbest piyasadan almıştık. Solak oyuncu. Yani çok düşük ama gol katkısı vardı. 10 maç ilk 11, 9 maç sonradan olmak üzere 9 gol 1 asist, 10 gole de katkısı olmuş Ugray'ın son oyuncumuzdu. Satacağımız oyuncular var. Güzel kadro kuracağız inşallah ve önümüzdeki sezon Süper Lig'de şampiyonluk için mücadele etmeyi düşünüyorum bakalım. Şampiyon olarak Süper Lig'in yolunu tuttuk ve ilk sezonda bakalım Süper Lig'de neler yapacağız. Önce transferlerimi yapacağım, ardından resmi maçlara geçip Süper Lig'deki ilk sezonumuzu göreceğiz. Neler yaşayacağız, neler olacak hep beraber. Sizler de bunları kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.